Ben sözümü tuttum. Kuşlar kafeste. Sıra sende Amanda.
Ne o Hasan? Yine hangi avın peşindesin?
Francisco Amanda'nın dükkanına girdi.
Ural. Demek maşa olarak Amanda'yı kullanırdı.
Henüz işin bitmedi Francisco. Ertuğrul Bey fidyeyi getirdiğinde hepsini öldüreceksin. Sonra da bu işi unutacaksın.
Siz beni aptal mı sandınız? Söyle, kim var bu işin ardında? Böyle büyük bir işi bu kadar altına yapar mıyım? Kim yaptırır bunu? Konuş yoksa gebertirim. Konuş.
Ural Bey! Candar Bey'in oğlu Ural Bey!
Desene iş daha da büyüdü. Ural Bey'ine söyle, bunun iki katı altın isterim. Yoksa onun kellesini de keserim.
Ne konuştuklarını öğrenmemiz lazım.
Şimdi öğreniriz.